El-Cezeri 1203 yılında ilk programlanabilir robotu geliştirdi. Bu robot teknenin üzerinde enstrüman çalan 4 kişiden oluşuyordu. Tekne bir gölde yüzerken üzerindeki robot müzisyenler şarkılar çalıyordu. Tekne yüzdükçe müzisyenlerin içindeki mekanizma harekete geçiyor, davullar, flüt ve harp çalmaya devam ediyordu. Mühendislik, fizik ve müzisyenliğin aynı anda işlediği bu tek sistemde suyun basıncı, akıntının yönü değiştikçe davullar farklı düzgün ritimler çıkartıyor, diğer müzik aletleri de bu ritimlere uyum sağlıyordu. El-Cezeri'nin icatları o dönemdeki teknolojiye göre oldukça ileri düzeydeydi. Kendiliğinden çay servisi yapabilen cihazlardan su saatlerine kadar çeşitli mekanik icatları bulunuyordu. Günümüzdeki robotlar ve otomasyon sistemleri de El-Cezeri'nin icatlarından ilham alarak geliştiriliyor. Sosyal medya hesaplarımızı takip etmeyi unutmayın. Teknoloji dozu.